Merhabalar arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Grundig GPDF 11853 C enerji sınıfı 16 kişilik 11 programlı bulaşık makinesi ile birlikteyiz. Ürünün özelliklerine bakmaya çalışacağız, programlarına bakmaya çalışacağız, içeriğini göstermeye çalışacağız. Kısacası ürünü tanıtmak için uğraşacağız. Şimdi öncelikle enerji etiketine gelelim. C sınıfı enerji etiketine sahip olan makinemiz 77 kW 100 döngüde enerji tüketimi yapıyor. Bunu 16 kişilik tam kapasite, 9,5 litre tam kapasiteli su tüketimi ve 3 saat 56 dakikalık program kullanımı sırasında yapıyor. Yani bu şekilde kullanırsanız 77 kW'lık bir enerji tüketimi yapacak size arkadaşlar. Ürünümüzün ses seviyesi ise 44 desibel. Yani bulaşık makinelerine göre oldukça düşük bir ses seviyesine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi dış tarafına baktığımız zaman inox bir tasarım karşılıyor bu modelde bizi. Yine üzerinde reklamları var. Onların üzerinden bakalım. Evet, bulaşık makinesinin kapağı her yıkamanın sonunda otomatik olarak açılıyor. Yarım yük kullanımı, Eco Dry ile %25'e kadar enerji tasarrufu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Her nokta kusursuz tasarım dedikleri bir durum var. CornerWash diye 3 kollu bir püskürtme sistemi var. Bu sistem sayesinde her noktasına eşit olarak su yayılıyor ve yağlarınızı, kirlerinizi daha kolay çıkmasını sağlıyor. Şimdi ana ekrana geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi dijital bir ekran mevcut şu anda üzerinde. Bu dijital ekranı dokunmatik panelden kontrol edebiliyorsunuz. Otomatik 40-65 derece, yoğun 70 derece, ekonomik 50 derece, hızlı 58 dakika 60 derece ve kısa program olarak var. Bu çok önemli bir avantaj. Yine 30 dakika 35 derecede kullanabiliyorsunuz. Bu 11 programın içerisindeki en önemli program belki de bu kısa yıkama programı olabilir. Bu arada kısa yıkama programıyla 58 dakikaya aynı anda bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi direkt olarak ekranı kilitliyor ve çocuk kilidi devreye girmiş oluyor. Şu bölümde görmüş olduğunuz gibi otomatik kapak açmayı manuel olarak da ayarlama şansına sahipsiniz. Yine erteleme ve turbo tuşlarını aynı anda basarak. Bunun içerisinde hijyen care, ekstra kurulama, deep clean yani kendini temizleme gibi özellikler de mevcut. Şimdi iç taraftaki tasarıma bakacağız arkadaşlar. Şimdi açalım. İç tarafta bir standart bir tabii ki de alan karşılıyor. Öncelikle deterjan konan yerlere bakalım. Tablet deterjan gibi, sıvı deterjan gibi şeylerinizi buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Yine parlatıcımızı bu noktadan içerisine boşaltarak şuradaki gösterge sayesinde takip edebilirsiniz ve parlatıcıyı eksik tutmamayı sağlayabilirsiniz. Şimdi alt sepete baktığımız zaman bizi şöyle bir sepet karşılıyor. Üstten görünümü bu şekilde. Biraz makine eğik olduğu için sepet kayıyor arkadaşlar. Buradaki her noktayı kapatabiliyorsunuz. En önemli şeyi bu bize göre. Çünkü aşağı tarafa tüm tencereleri, tavaları rahatlıkla koyabilmenizi sağlayan çok oldukça geniş bir durum sergiliyor bize.
Şimdi bu üst orta sepete geçmeden önce bakın şurada sepeti çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi bir emniyet sistemi var. Yani sepet hop diye önünüze gelmiyor. Burada sizi engellemesini sağlıyor şuradaki şey. Kızak yapmışlar bir tane. Bu da önemli bir güvenlik şeyi olmuş açıkçası. Şimdi ben size bu sepeti çıkartıp iç tarafındaki bir noktayı göstermek istiyorum. Şimdi demin anlatmaya çalıştığımız şey sistem şu şekilde. Her noktasına eşit olarak yayılmasını sağlıyor. Bu şekilde bir şey sistemi, çevrilme sistemi var. Buraya yine tuzunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Genel temizliğini buralardan yapabiliyorsunuz. Şimdi bu sepetimizi yerine koyalım ve orta sepetimize bakalım. Orta sepete geçtiğimiz zaman arkadaşlar yine bizi standart bir bölüm karşılıyor. Asansör sistemimiz burada mevcut. Bu sepeti yukarı aşağı kaldırıp indirme şansına sahipsiniz. Şuradaki klipsler yardımıyla bunu ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Onun dışında üst sepette de yine bu bölüm yatıyor. Yine bu bölüm yatıyor. Ama arka taraflardaki bölümler yatmıyor. Buralara kaselerinizi falan koyma şansına sahipsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bunda kaşıklı sistemi yok. Kaşıklı sistemi 3. çekmece olarak en üstte konmuş durumda. Yine buraya kaşıklarınızı, çatallarınızı düzgün ve nizami bir şekilde koyarsanız oldukça geniş bir alan. Sağa sola kaydırılabiliyor. Buna göre yani uzun bardaklarınız falan varsa alt taraftan engellememesi için bu şekilde sağa sola kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Rahat bir kullanım sağlayacaktır burada size. Evet arkadaşlar, bugün size Grundig GPDF 11853 bulaşık makinesinin tanıtımını yapmaya çalıştık. 11 programlı 16 kişilik bu bulaşık makinesinin özelliklerini elimizden geldiğince göstermeye çalıştık. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.